Bir saniye, bir şey soracağız, sakin.
Kaç saattir ayaktasın?
66.
66 saattir. Hiç uyumadın mı?
Hiç uyumadım.
Nasıl dayanıyorsun?
Mecbur, ne yapacağız?
Niye mecbur?
Ekmek parası.
Ekmek parası, haklısın. Peki hiç şey gelmiyor mu yani bu insanların biraz olsun haklı olduğunu düşünüyor musun?
Belki siz haklısınız, belki biz haklıyız. Ona bir şey diyemem.
Öyle mi düşünüyorsun?
Herkesin görüşü aynı da olabilir, farklı da olabilir yani. Bana güvenip yanınıza gelmeniz o da çok büyük.
Haklıyım. Güvenirim, niye güvenmeyeyim ki?
Yani sonuçta hepimiz Müslümanız.
Niye böyle acımasız davranıyorsunuz?
Biz acımasız davranmıyoruz. Biz emirleri yerine getiriyoruz. Biz meraklı değiliz öyle davranmaya. Biz emirleri yerine getiriyoruz.
Emir ne diyor mesela?
Ya kardeşim sen neyi çekiyorsun ya?
Püskürt mü diyor?
Bak provokasyon yapıyorsun.
Yok yok, alakası yok.
Hadi arkadaşlarının yanına dön. Arkadaşlarının yanına dön.
Sen de benim arkadaşımsın.
Olmuş, gerginlik olmuş. Tamam, kapattı.
Yok, gerginlik yok.
Tamam, kapat.
Gerginlik yok.
Tamam.
Tamam, kapatıyorum.
Ya tamam. İki gün bizim aracımız yağmalandı. Benim silahım çalındı. Belki de ben hapise gireceğim. Adam o silahla bir şey yaparsa.
Sen nasıl hapse gireceksin?
Benim silahım yağmalanmış. Benim üstüme zimmetli silah. O silahla bir suç işlense beni tanıyacaklar yani. O adamı tanımayacaklar. Fakat bu olaylardan sonra insan ister istemez nefret duyuyor.
Duyuyor değil mi?
Bu olaylardan sonra ister istemez nefret duyuyor insan.
Ya bu kadarına gerek yok yani.
Değil mi? Hani bu sadece sizle alakalı bir şey değil. Aranızdaki madem öyle provokatörleri şeyleri siz çıkaracaksınız. Biz yapamayız onu.
Ya biz onları zaten ayırıyoruz. Ama bir noktada da hani sizin şunun farkına varmanız lazım. Yani siz sadece emri mi uygulayacaksınız? Yoksa hani bir yandan şunu düşünüyor musunuz yani? Acaba ne oluyor burada? Bu insanlar haklı olabilir mi?
Acaba ne oluyor burada diyoruz da emre uygulamadan bir şey yapabilir misin?
Ya, biliyorum, biliyorum.
Biliyorsundur bunu. De ki paranı ben vereceğim, ben senin yanındayım. Bıraktım bu işi.
Buradakilerin hepsi mecburiyetten yapıyor şu mesleği. Elinde belki başka bir imkanı olsa.
Ne kadar para alıyorsunuz?
Ne kadar para alıyorsun?
Ne alıyorsunuz yani?
2,5 milyon.
Abi şu durumdan hiçbirimiz memnun değiliz. Yemin ediyorum bak, yemin ediyorum. Hiçbirimiz bu durumdan memnun değiliz. Samimiyetle söylüyorum.
Ya siz bizim düşmanımız değilsiniz yani.
Hiçbirimiz asla abi sana gelecek şey.
Siz de bizim değilsiniz.
Biz bu ülkenin evlatlarıyız yani.
Değilsiniz.
Siz de bizim değilsiniz.
Biz kardeşiz ya.
Abi bak sana gelecek şey benim bana gelsin.
Öyle.
Yemin ediyorum bak umurumda değil.
Kardeşiz.
Ya hocam şunları dağıt ya. Bak 4 gündür eve gideceğim ya.
Ya dağılıyorlar zaten.
Adam
Şunları dağıt ya.
Dağılıyorlar, dağılıyorlar.
evli, eşini göremiyor. Adam evli.
Abi ben 4 gündür uyuyamıyorum ya. Ben de 4 gündür uyuyamıyorum.
Abi haklısın da, haklısın da biz de yıllardır nefes alamıyoruz yani.
Ben uyuyamıyorum, biz eve gidemiyoruz.
Doğrudur da.
Biz de yıllardır nefes alamıyoruz yani.
Tamam işte bak.
Yani
Kafamıza binen bir adam var sürekli.
bunun muhatabı ben değilim ama. Ben dediğin gibi emir kuluyum ben.
Ya sen değilsin.
Hani bana ne?
Sen değilsin. O yüzden çatışıyoruz.
Sana bak, tepkini böyle göstermek.
Kamerayı kayıttan çıkarabilir misin?
Seçim var önümüzde. Tepkini öyle göstereceksin yani.
Hocam. Kamera kaydediyor abi, onu iptal edebilir misin?
Seçim var. Seçim var. Tepkini o zaman öyle göster yani. Bu şekilde gösteremezsin ki yani.
İyi de yani seçimde tepkimi göstermişim, göstermemişim. O bu kadar büyük bir şey değiştirmeyecek sonuçta.
Abi evet.
Değiştirir ya.
Hayır, değiştirmez.
Değiştirmez mi?
Abi hiçbirimiz vermiyoruz ki.
Değiştirmez.
Sandıkta tepkini göster.
Hiçbirimiz vermiyoruz.
Yok abi sen mesela sen AKP'ye mi oy verdin? Söyle.
O önemli mi?
Önemli. Söyle. Vermemiş olabilirsin, problem değil yani. Bir tane sigara versene bana.
Var mı?
Vallahi ben de sizin arkadaşlar.
Sizin arkadaşlardan aldım millet.
Annem beni sürekli arıyor. Ne yaptın? İyi misin?
Tabii abi. <laughs> Yani bizi daha çok arıyor.
Ne oluyor?
Sizden daha çok. Emin olun yani.
Arar tabii yani.
Bizi düşünün yani.
Emin.
Abi herkes endişeli bizim için yani.
O yüzden bir an önce bu olayların bitmesi lazım. Dağılmanız lazım.
Abi keşke bitsin abi ama
İşte dağıldığınız zaman bitmeyecek.
işte çok sıkıntı orada yine devam ediyor yani mesele.
Başka bir şey var. Aslında siz de biliyorsunuz ne olduğunu yani.
Şimdi biz bir şey yapmıyoruz ki de.
Pardon, pardon. Sizden bir şey rica edebilir miyim?
Hani siz şey yapmayın.
Buyurun.
Kameraya bir bakabilir miyim? Niye açık?
Kamera açık değil. Kapalı şu anda.
Abi istersen onu şuraya kapağını tak o şekilde.